Merhaba arkadaşlar. Sevgi, emek, çaba, gayret kazanacak. Ee, bugünkü konumun adı ölüm. Ölüm nedir? Ölüme aslında bambaşka bir boyuttan bakacağız. Aslında ölüm ölüm değil. Ölüm aslında bir doğumdur. Ne olduğunu e, ufak ufak bir parantez içerisinde anlatınca hep beraber anlayacağız. Öncesinde iki tane güzel örnek vermek istiyorum. Kendi yaşamımdan. Dün e, Sirkeci'de gezerken bir camiye rastladım. O camide dedim gireyim ve Kantarcılar Camii diye geçiyor. Sonra tarihçesini okudum. Tarihçesinde adam e, orayı yaptıran kişi, şahıs, isimleri çok önemli değil. Ben dua ediyorum ona, ettim. Kendi içimden, dışımdan da. Adam yaptırmış, İstanbul'un fethinde beraber başarılı komutanlardan biri kendi parasından, cebinden oraya bir cami yaptırıyor. Etrafına üç tane evi, oranın işte mum, kandili vesaire aydınlatması için imam, müezzin evi, üç tane dükkan, kiraları ve gelirleri oraya bakıl, bırakılmak üzere veriyor. Ve bu adamın adını bile camiye koymayıp daha sonra camiden o cami iki kere deprem, iki kere büyük yangın, e, yıkılıyor yıkılıyor. Hep başkaları e, yaptırıyor. Hatta sonra yine biri daha yaptırıyor bin sekiz yüzlerin sonlarında. Onun da adını koymuyorlar. O semtte böyle kantar, baskül falan hala da öyle kantarcılar var. Caminin adı Kantarcılar Camii diye anılıyor. Adamın o kitabede bir tek adamın küçücük bir ismi var. Biz her şeyi unuttuğumuz gibi onu da tabii ki unutmuşlar, yazmamışlar. Onu yapanlar kimse o tarihlerde kendilerine pay biçmek için böyle bir şey yapmışlar ama sorun değil. İstisna insanlar, bilen biliyor, bilen görüyor. Hiç kimse görmese bile yapılan her türlü kötülüğü ve iyiliği Allah görüyor. Sonra bir de Akif'ten bahsedeceğim. Mehmet Akif'ten. Hatta onunla ilgili böyle başlı başınca bir program da yapmak gerekiyor. Ne kadar yapsam ki az kalır Akif'e. Onun böyle ara ara şiirlerini oku, okurum. Toplumsal ve gerçekçilik. Gerçekten çok büyük adamdı. Onun çağında, asrında onunla beraber yaşamayı gerçekten isterdim. Ama şu an hala onun yazdığı şiiri arkadaşlarım da dinlediğinde ve aynı işte kendimi de buluyorum orada şiirlerin çoğunda. Baktığınızda nasıl bir adam, dosdoğru bir adam olduğunu ve ne acılar çektiğini ve o adamın da bilinmeyip, kıymetinin, hatırının bilinmeyip devlet töreni bile yapılmadan nasıl sürgünler yediği de apayrı bir konu. Kıymeti bilinmemiş mi bilinmemiş. Herkes Akif diye birini biliyor.
Ama ondan da Allah razı olsun. O kendi cebindeki bütün servetini harcayıp bu insanlar için okul, cami, medrese ama kişisel çıkar ve vergi vermemek için yaptırılan veya e, günahlarını sildireceğini düşünerekten yaptırılan camilerden, vergi vermemek için yaptırılan hastaneden, vergi vermemek için yaptırılan okullardan değil, gerçekten Allah rızası için, toplum rızası için, Allah'ı sevdiği için yapılan eserleri tüm yapanlardan Rabbim binlerce kez razı olsun. Ben bu kişilerden adını bildiğim bilmediklerimden hepsinden kendi adıma razıyım. Yapılan şeylerin karşılığı verilmeli, verilmemişse bu da insanların bizim üzerimizde alma verme dengesi üzerinden borçtur. Bu adamlara bakın iki tane örnek verdim. Akif ve o camiyi yaptıran, telefonumda da şu an oradan bakamıyorum. Kitabeyi oraya çektim. Yazmamışım. Bu da benim hatam. Özür dilerim ondan. Ama ondan da Kantarcılar, şu an adı geçen Kantarcı ama aslını yaptıran e, büyüğümüzden de Allah razı olsun. Peki ölüm nedir? Bu adamlar ölüp gitmiş ama sizce, bakın konuşuyorum burada. Onlardan bir tanesi bin dört yüz yıllarında, bir tanesi bin dokuz yüz yılında yaşamış ve hala burada o kişilerin ismini, sıfatını, vasfını andığıma göre o insanlar hala ölmedi, yaşıyorlar. Zaten ölüm diye bir şey aslında, yani şu bedenimizi, şu etten, kemikten, kandan, kastan, deriden oluşan bedeni terk etmek, yani boyut atlamak aslında. Ölmek diye bir şey olmayacak. Bunu ölünce, yani ext tıp diliyle söylersek, bize bir doktorun ext dediğinde aslında ex, exit mi acaba? Ex deyince exit desek, yani çıkış, yani bu bedenden çıkış diyelim ona. Bu bedenden çıkıp kendi orijinal ruh bedenini bulmak. Ee, ölümü böyle anlatacağım. Ben hani öldüğünde böyle trafik kazasında öldüğün ya da ecelinle öldüğün, hastalıkla öldüğünden değil. Gerçek ölümün gerçekleşmesi, acaba ölüm var mı? Sonsuz bir varlığın ölmesi mümkün değil. Çünkü sonsuz için yaratılmış. Ama bu sınav söz konusu olunca bunu da anlatacağım. Niye ölmek var? Allah aslında o da ölüm de bir insan için bir nimet, farkındalığını fark edebilmesi için bir nimet. Misal Allah yeryüzünü, kainat, tüm yaratıkları, tüm sanatı eserini yarattığında ilk baştan sonsuz olarak yarattığı saydı ve bunu hak eden ve hak etmeyenler olup olmasaydı, bu videolarımda daha önce anlattım. Cennet ya da cehennemi kazanmak gibi. O adam durup dururken atıldığında yapacağı kötülüklerden kötü bir karakterde olduğu için beni sen yarattın kötü bir karakter olarak, niçin o zaman buraya attın denecekti ya da öbürleri neyin karşılığı olarak cennete girecekti ve bunun için Allah'ın yaratmış olduğu yeryüzünde ki Final, yani ölüm dediğin şey aslında o zilin dal sınava giriyorsunuz ya kırk dakika süre veya filmin bitiyor sonu ya the end. Sadece the end. Sonra başka bir şey başlıyor. Aslında yeni bölüm o zaman, film o zaman başlıyor. Her geçen zaman ölümdür. Yani her anın ölümü. Bakın şu an burada altı on dokuz, altı yirmi, her an zaman bir saniye, bir dakika daha ölüyor ve o zamanı geri getirmek mümkün değil. Bu da zamanın ölümü ama zaman hala var olan, aslında zamanın adı, sanı, e, bitişi olmayan, mesela bu çayı içiyorum, tamam mı? Bak şu bardaktaki çayın bunu içip bittiğini düşünün. Bu bunun ölümü değil mi? Az önce vardı ve şimdi yok. Bu bunun ölümü mü? Hayır. Buradan şekil değiştirdi. Boğazımdan geçti, mideme gitti. Gerek yararlı şeylerini alacağım, gerek almayacağım. Gerek vücudum bunun bir kısmını kullanacak, bir kısmını tekrar doğaya salacağım. Doğaya saldıktan sonra o tekrar sularla karışacak, denize gidecek, buharlaşacak, gökyüzüne çıkacak, gökyüzünden buharlaşıp pardon, yağacak, tekrar topraktan süzülecek ve bize su olarak geri dönecek. Yani onda da bir ölüm gerçekleşmiyor. Yani ölümün aslında ayette herkes e, bu konuyu çok merak etmiş. Nasıl öldükten sonra dirileceğiz diye. Allah kurumuş toprağa bir baksanıza diyor. Öldükten sonra ona hayat veren, hatta hiç yoktan hayat veren onu tekrar diriltmeye gücü yetmez mi diyor. Boşa geçmiş zaman ölümden de beterdir. Yani ölüm beter bir şey. Zamanın bir dakika öncesi, bir saniye öncesinin geçmesi ayrı bir şey. Ve boşa geçirdiğin zaman, yani bu hayat sermayenizi, bu bir paranı hani boşa harcadın ya, tüh olsun, lanet olsun, değmeyecek kişiye paramı harcadım, şunu yaptım diyorsunuz ya, düşünsenize zamanınızı harcıyorsunuz ve o zaman boşa harcanmış zaman cepten, kesenizden giden, hayatınızdan, ömrünüzden giden zamanlar ve hak etmeyecek kişiler için ve yasalı yaşamayan insanlar için harcadığınız bütün zamanlar, unutmayın ki boşa geçecek, boşa geçmek bir kenara, ölümden de daha beter bir şeydir. Ölüm gerçeği, ölümün var olmasını, ölüm, ölüm aslında çok süper bir nimet bizim için. Çünkü ölüm gerçeği hep karşında durunca ve bunu hep aklınıza, hani ölümü aklınızdan çıkartmayın diyor ya, yani boyut değiştireceğini hep aklından çıkartmazsan bu aslında öleceğini bilmek insanı diriltir. Yani bu dünyada ölü bir insan gibi, bir eşya gibi, bir mal gibi, bir makinenin çarkları gibi kapitalist sisteme çalışıp da bir şey üretip yaşayacak bir hayvan gibi yaşayacağı, yiyecek, içeceği kazanmaktan bir hayvandan, hayatı tuvaletle mutfak arasında geçen bir varlıktan daha ulvi bir varlık olduğunun farkındalığını insana fark ettiren bir şey ölüm. Ölüm gerçeği insanı diriltiyor. Öleceğini bilen insanın gerçekte canlanması gerekiyor. Canlanınca, gerçekten canlanınca bu insan hayatı hayat oluyor bu sefer. Yaşamı hayat oluyor. Yani hayvansal bir yaşamdan insansal bir yaşama geçiyor ve hayata estetik katıyor. Hayata değer katıyor, anlamlı katıyor.
Eşyaya isim veriyor. Hep dedim ya İbrahim suresinde bütün mahlukatları yaratıcı İbrahim eşyaya isim ver deyince Adem beşeriyet eşyaya isim verdi diyor. Yani hayata değer bir Allah'tan almış olduğu o yaratıcılığının yansıması olarak insan hayata bir değer veriyor. Sanat, estetik veriyor. Eşyaya isim veriyor. Yani olmayan bir eşyayı, daha önce görmediği bir arketipi yaratmaya, oluşturmaya ve sanatını sergilemeye başlıyor insan ve bu insanın içerisindeki o ulviliği de o sanatsal kısım, ancak bunu sanatsal duygulara, ruha sahip olan insanlar çok daha iyi anlar. Gerçi bu herkeste var ama farklı şekilde çıkar ortaya. Bunu bize unutturulduğu için de bunun farkında değiliz. İnsanın hayatı ölümün karşısında zamanı anlamlı oluyor ve zamanı tutamayacağını bildiği için ölüm gerçeğini bilen insan zamanını kaliteli kılmaya çalışıyor ve kaliteli bir hayat yaşamayı tercih ediyor. Ne zamandır da video yapmadığım için videoyu kaç gündür erteledim erteledim. Bugün hızlı hızlı yapacağım. Birazdan spora gideceğim. Zamanım kısıtlı biraz. Hızlı hızlı gidiyorum. Sıkılmazsınız umarım. Ee, bayağı uzun da sürse videolar içerisinde bir şeyler verebildiğimi düşünüyorum. Ama siz de bunun karşılığı olarak acaba bu videoları paylaşıyor musunuz, izliyor musunuz, gerçekten bir şey alıyor musunuz? Hiç geri dönüşünü yapmadığınız için valla e, geri dönüşünü yapmayan, bu bilgileri alan, ins- alan insanlar, bundan eğer faydalanan insanlar, eğer bundan gerçekten benden izlediklerinizi, benden öğrendiklerinizi işinize yaradığını düşünüyorsanız ve bunun karşılığını vermiyorsanız ben bir şey demiyorum. Hesabı görecek olan Allah'tır. Hesap vereceğini bildiği için hesap verecek gibi yaşar bu insan ve cebinle cebinde on lira varsa yüz liralık yemez. Çünkü ama o on lirayı kaliteli ve yüz liralık yaşanmış gibi yaşama hakkına sahip. Bol keseden atmaz hayat için. Yiyip yiyip bu hayattan bol keseden, yani şöyle yiyorsun yiyorsun kasadan zamanı, bu zamanları yiyorsun on yıl, yirmi yıl, elli yıl zamanı yiyorsun. Bir yerde de yediğini düşün lokantada, hesabı ödemeden kaçma şansın var mı? Belki kaçarsın, bir kaçarsın, iki kaçarsın ama Allah'tan kaçamazsın. Bu yediğin zamanın, harcadığın zamanın hesabını ödeyeceksin. Kasada gel bakalım diyecekler. Bu harcadığın zamanı nerede harca? İşte ölüm bunun, ölüm sizin adisyon fişinizin kasadan çıkış anı. Ee, ha, ama bu hesabı burada güzel güzel ödemezsen, hakla o sırattan geçerken doğru ve iyiliğe geçemezsen, o kötü kokular içerisinde mutfakta düşün. Buradaki bir restoranda nasıl yemeğe yemedin sana bulaşığı yıkatırlar, böyle bir mizansen vardır ya televizyonda, filmlerde. Eğer bu hayatın hakkını vermediysen, ödemediysen seni tabii cehennemde kötü kokular içerisinde sana bulaşık yıkatarak bunun yaptığın kötülüklerin hesabını bir bir orada cehennemde bulaşık yıkayarak ödetecekler size, bize, hepimize, hata yapanlara tabii ki.
Seçtiğiniz her şey akibetinizdir. Yine ölüm size seçtiklerinizin akibetinizin ve sonunuzun ve kaderinizin olduğunu, bir sonlu, sonuçlu olduğunda ölüm bize hatırlatıyor. Bir buradan yine örnek vereceğim. E, yurt dışında biri okumaya gidiyor ve orada herkes ders çalışıyor. Hoca geliyor işte sınav yapacak. Sınav burada diyor. Sınav kağıtlarını bırakırsınız diyor. Adam da kitap adam da kitap okumaya başlıyor. Ee, kitabı okurken diyor millet kopya çekmiyor mu? Niye kopya çekelim ki diyor diğer öğrenciler. Yani Türk öğrenci oraya gidiyor. Biz kopya çekersek diyor doktor olabilir miyiz? Yapacağımız işi doğru yapabilir miyiz? O zaman burada olmamızın ne manası var deyince Türk öğrenci diyor ben şok geçirdim. Yani nasıl kopya çekmez bu insanlar diye. Ama hesap vereceğini onlar bile bilirken maalesef bizde inandığını söyleyen bir toplum hesap vereceğini düşünmeyerek arsızca hatalar, hainlikler, nankörlükler, günahlar işlemeye devam ediyor. Yasasız, kanunsuz emire itaat etmek nasıl suçsa ölmeyi bilmek de, ölmek de aslında öğrenmektir. Çünkü ölmek size şunu hatırlatıyor. Öldükten sonra öğrenemezsin. Yaşarken, diriyken ancak bir şeyler öğrenebilirsin. Ve her zaman böyle önünde bir uyarı levhası gibi ölümün bize ışık tutması, bize yapacaklarımız, bizim kendi hesabımızı bize verdirtmek için bize verilmiş bir nimet. Yani direkt boyut atlayan bir sistem de olabilirdik. Allah'ın felsefesinde ve yaratışında hiç ölmeden böyle ping diye kaybolan bir In Time diye film var. Zaman bitiyor, tık kafa böyle gidiyor. Gömülmek bile yok. Hop atıyorlar insanı böyle buharlaşabilirdik, pat diye kaybolabilirdik. Ama Allah karşımıza öyle bir ölüm örneği veriyor ki hatta işte Adem'in çocuklarında Habil Kabil kardeşini gömmeyi bile bilmiyor. Ölmek ne demek, toprağa girmek ne demek, çürümek ne demek, ne demek, yok olmak ne demek. Bunları görünce ölüm senin için bir nimet, bir uyarıcı. Bu hayattaki bu yaptığın haksızlıkları yapmaman için her zaman kendin için verilmiş bir nimet ve uyarı mekanizması oluyor. Ee, bir insan için en sağlam uyarıcı mekanizması ölüm. Ölümü hiç akıldan çıkarmamak hesap verilebilir bir hayat yaşamayı insana gösterir. Ha, ölmemeyi seçebilirsin. O zaman doğmayı istemeyecektin. Doğma, doğmadığın sürece ölmezsin. Bu yüzden madem hepimiz doğduk, o zaman mutlaka bir gün hepimiz öleceğiz ve bu bedeni terk edeceğiz. Ama işte o zaman hesap verici çıkacak. Öldükten sonra geriye kalacak tek şeyiniz, diyor ki ayet, yaptığınız iyi amellerdir. Tek şey iyi amel. Ve kimse bu hayatta ölmeden önce Ben mutluyum. Ben artık oldum. Ben istediğim her şeye kavuştum diyemez. Ancak bunu öldükten, yani boyut değiştikten sonra gerçekten yaşayıp yaşamadığınızı işte o gün anlayacaksınız. Ben kendi adıma ölümü çok seviyorum çünkü hak yiyenler, hakkımı yiyenler, beni üzenlerin e, hesap verileceklerini bilmek insanın içini çok rahatlatıyor. Bu ölmenin ne olduğunu, ölümü bile insanın, ölümü gerçek olan ölümü karşı tarafa bir e, doğumuna vesile de olabiliyor. Nasıl bunun örneğini vereyim size. Peygamberimiz e, bir yere tebliğcileri gönderiyor Medine'den. Yolda bunu müşrikler işte o kabileyi, kabile pardon, o gönderilen ekibi bir yerde pusuya düşürüp öldürüyorlar. Atın başında, atların başında işte uzak bir yerde de bekleyen iki tane nöbetçi var. Geliyor bir tane müşrik. Onu da böyle kılıç darbesiyle öldürüyor. Adam ölürken diyor ki Müslüman, Allah'ım diyor şimdi diyor kazandım. Elhamdülillah diyor. Ölüyor. Adamı öldüren müşrik diyor, ya diyor öldüren benim. Kılıcı sokan benim. Kazanan benim. Bu adam nasıl kazanıyor ya diyor. Nasıl kazanabilir ki diyor. Kazanan benim. Ama bunu dedikten sonra araştırmaya, düşünmeye ve İslam'ı düşünmeye başlayınca o da İslam'la müşerref oluyor. O da iyi olmayı, doğrulardan hak olmayı seçiyor. Bu arada benim söylediğim İslam anlattığım şey şu an piyasada gördüğünüz, bunu hep söyleyeceğim. Bundan sonra hep videolarda söylemedim bunu ama söyleyeyim. İnanın piyasada gördüğünüz Diyanet bazlı din adına İslam dini denilen muhafazakarlık kisveti altında münafık ve müşrik bir din var. Ve yüzde doksan dokuz bugüne kadar bildiğiniz her şey, çok açık ve net söylüyorum, yalan, virüs, hurafe, batıl dolu. Gerçek doğru hesap verilebilir bir hayat yaşayarak iyi bir insan olmak. Tabii ki Allah'ın yazdığı yasalar ve tavsiyeler doğrultusunda. İnsan ölmeden önce hep şunu düşünerek yaşamalı. İyi ahlakın peşinden gitmeli, kötülükten uzak durmalı. Fıtratıyla barışıp insanlıkla barışmalı. Elinden, dilinden emin, güvenilir insan olmalı. Kalitesinden, senin kalitenden kimsenin şüphe etmemesi, sözünün doğruluğundan kimsenin şüphe etmemesi gere- gerekmeli. İftiracı olmamalı. İftiracı olan insanlardan kaçmaları, tuzak kuran, iftiracı, hakaret yapan, yalancı insanlara destek olmamalı. Pasif olup da onlara des- en kötü insan kim biliyor musunuz? Kötülük yapan değil. Kötülüğe destek olan pasifler kötülerin en büyük destekçisidir. Pasif olmamalı, aktif olmalı. Dilsiz yılan değil, elinde doğrularla, hakla yürüyen cengaverler olmalısın.
Özgür ve iyi insan olup kulların, yaşayan kulların ve Allah'ın razı olduğun bir kul olman lazım. İşte o zaman ölüm senin için bir yok oluş, bir son değil. Ölüm seni bundan sonraki yaşayacağın sonsuz hayatının başlangıcı ve doğum günün olmalı. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Hoşça kalın.